Sakaryaspor olarak 2 haftadır bir çıkışımız vardı. Form grafiğimiz yükseliyordu oyuncularımızın. Buraya da biz turu atlama düşüncesiyle geldik. Çalışmalarımızı o yönde yaptık. Bütün planlarımız, programımız kazanmaya yönelikti. 1-0'ı yakaladık. Pozisyonlarımız var. İlk yarıda da pozisyonlarımız var. İkinci yarıda da pozisyonlarımız var. Takımımız gayet iyi mücadele etti. Hücum anlamında girdiğimiz pozisyonlar var. Ama atak sonuçlandırmada bazı noktalarda başarılı olamadık. Hücumsal anlamda daha iyi olmamız gerekiyor. 2-1'i de yakaladık sonra. Ama duran bir topta orada bir rakibi boş bıraktık. Arkasından gol geldi. 2-2 oldu. Penaltılarda da penaltıyı kaçırdık. Bizim için nasip değilmiş. Artık bundan sonra bugünkü vermiş olduğumuz, oynamış olduğumuz oyun, bugünkü vermiş olduğumuz mücadele lige olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Ligde daha iyi şeylerin yukarı tırmanma adına daha iyi olumlu sonuçlar vereceğini düşünüyorum.